Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma ve kanalıma. Bugün Maraş bölgemize ait balık köftesi yapıyorum. 4 tane bu şekilde balığım var. Bunları eşim temizleyecek şimdi. Videoyu ben çekiyorum arkadaşlar bu arada. Eşim temizliyor. Balık temizleme işi her zaman eşimde oluyor çünkü. Arkadaşlar bir defa daha yapmıştım balık köftesi ama kızım videoyu tam çekememişti. Yeni acemiydik. Şimdi tekrar yapmak istiyorum. Bizim oranın çok meşhur bir köftesidir bu. Bulgurla, tereyağla, ince bulgurla yapılan köfte. İnşallah detaylı bir şekilde anlatacağım. Eşim kılçıklarından temizledi arkadaşlar dördünde. Bu şekilde balığımız temizledi. Şimdi doğruyor böyle küçük küçük küp küp. Arkadaşlar eşim iş yerine de götürmüştü. Çok sevildi ve de beğenilen bir tarif. İstanbul'da genelde yapılmıyor ama Maraş bölgemizde çok yapılıyor bu. Köftemize bir paket tereyağı koydum. 250 milim. Onu eritiyorum. Bu kayınvalidemlerin orada yapılan köftenin içine konulan. Bizim orada da iç konuluyor. Ben kendi köyümde. Onu da yapacağım inşallah bugün. Arkadaşlar tereyağımızın iyice böyle erimesi lazım. Biraz kahverengi, hafif kahverengi, açık kahverengiye dönmesi lazım yağımızın şu şekilde. Bunun özelliği bu zaten. Böyle tadı burada yani bunun özelliği. Kapattım altına. Arkadaşlar şöyle bir tabağa alalım tereyağımızı çabuk soğuması için. Tabanının tuzunu koymuyoruz. Bakın şöyle süzdürerek tabanda biraz tuz var, yanmış. Şöyle göstereyim, şöyle bir tatlı kaşığı, onu koymuyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı reyhan, olmazsa olmaz bunlar arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da tuz atıyorum yağımızın üzerine. Yağımız 2-3 dakikası oldu bu arada. Çok fazla değil yani, 5 dakikaya olmadı yani. Yağımız biraz ılıyınca buzdolabına kaldırıp bir saat durduralım arkadaşlar. Donması lazım. Arkadaşlar içli köftenin içi gibi de iç hazırlarız. Bu da annemlerin köyünde yapılıyor. Kesinlikle yağlı kayınvalidemlerin köyünde, köyler birbirine nasıl diyeyim 5 dakika mesafeyle. Ama bu da annemlerin köyünde yağlı yapmazlar. Böyle içli yaparlar. Onlar kıymayla yaparlar. 250 gram kadar kıymam vardı. Kavurmak için tavamızı aldım. Arkadaşlar 3 adet böyle soğanım var bu kıymamız için. Bunları doğrayacağım şimdi. Kıymamıza bir kaşık tereyağı koyalım arkadaşlar. Ya da margarin de koyabilirsiniz. Ama tereyağı ya da margarin olsun. Güzel tutması için. Üzerine soğanını ilave edelim.
Hepsini bir kavuralım bu kez arkadaşlar. İç harcımıza bir tatlı kaşığı kırmızı biber salçası atıyorum. Acı benimki, tatlı da atabilirsiniz. Ben öyle seviyorum. Bir tatlı kaşığından az tuzum var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı da pul biber atıyorum arkadaşlar. Hepsini bir karıştırıyorum. İçimizin soğuması için başka bir tabağa aldım arkadaşlar. Arkadaşlar yağımız dondu bu arada. İyice şöyle karıştırıp birbirine karıştıralım şöyle. Tabandaki reyhana, tuzu, biberi karışsın. Arkadaşlar akşamki temizlediğimiz balıkları koydum. 3 su bardağı da pilavlık bulgur koyuyorum üzerine. Ben memlekette gittim miydi özellikle bu köftemizi yemeye gelirler. O kadar yani güzel bir köfte tadı oluyor. Balığın hiç kokusu olmuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Arkadaşlar yanıma suyumu aldım ve yavaş yavaş yoğuruyorum. Şöyle bulgurla. Bu arada arkadaşlar hiç balık kokusu olmuyor. Sakın kesinlikle aklınıza gelmesin. Şöyle yoğuralım arkadaşlar iyice. 5-6 dakika böyle yoğuralım. Arkadaşlar bu arada hiç su koymadım. Yoğurdum 5-10 dakika. Üzerine yarım bardak kadar şöyle su ilave edelim. 3 su bardağı ince bulgurum var. Ondan koyuyorum. Tekrar hepsini bir yoğuralım arkadaşlar. Yerde yoğurursanız daha kolay olur. Arkadaşlar biraz daha su koyuyorum. Yoğururken elimin altında kuru çünkü. Biraz daha kolay yoğrulması için. Üzerine bir bardaktan bir parmak eksik un ilave edelim. En sonunda un ilave ediyoruz. 2 tane de yumurtamız var. Onu da ilave edelim.
Hepsini bir tekrar yoğuralım. Aynı önceki gibi. Arkadaşlar tekrar yarım bardak su ilave edelim. Tekrar yoğuralım böyle bu şekilde. Arkadaşlar bu kadar daha su ilave edelim üzerine. Suyunu çekecektir çünkü. Açması daha kolay olur. Yoğurdum arkadaşlar. Bir kenarda topladım. Elimizi suya batıralım. Böyle yapalım. Önce yağlımızı yapıyoruz. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurundan alalım. Şöyle. Elimizde yuvarlayalım. Mutlaka suya batıralım. Mutlaka. Su olmazsa olmaz. Şöyle elimizle bu şekilde yapalım. Yağımızı elimizle alıyoruz. Kaşıkla konmaz. Bu şekilde de yağını alıyoruz. Ne kadar? Fındıktan birazcık büyük. İçine koyuyoruz. Tekrar içine arkadaşlar şöyle kavuşturalım. Şöyle yapalım. Bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar tekrar ceviz büyüklüğünde aldım. Şöyle parmağımızda bastırdık mı da o döner kendiliğinden. Tekrar şöyle fındık gibi alalım, içine koyalım. Bu şekilde yapıyoruz. Her seferinde elimizde suyuna batırıyoruz şöyle. Daha güzel olsun diye yuvarlaması neyi daha düzgün olur hemen. Bu şekilde yapıp yapıp koyuyoruz şöyle. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Görünüyor mu? Bu şekilde. Arkadaşlar yağlı köftemizi yaptım. Bu kadar çıktı. İçli köftemizi yapacağım ama çok sertleşti hamur arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şöyle bakın. Üzerine yarım bardak su ilave ediyorum. Hepsini ilave etmiyorum. Bunu tekrar iyice güzel bir yoğuruyorum. Birbirine özleşmesi için. Arkadaşlar o su az oldu. Bardağımızdakine hepsini ilave ediyorum. Çünkü suyunu çekiyor.
Hamurumuzdan alalım. Mandalin büyüklüğünde olur hamurumuz bununki. Öbürü daha küçüktü. Ceviz büyüklüğünde. Bu mandalin büyüklüğünde olur her zaman içli. Şöyle. Şöyle yuvarlayalım elimizde. Şöyle yapalım tekrar aynısını. İncecik açalım. Şöyle oluyor bakın. İçine içini koyalım. Ve bastıralım şöyle. Kenarlarını daha çok alması için içini. Şöyle içine avucumuzun içinde şöyle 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 birleştirelim. O kendisi birleşecektir. Elimizi ıslayalım. Sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. Böyle yuvarlayalım elimizde. İçine korkan mutlaka bastıralım. İçli olsun, yağlı olsun daha güzel olur. Hem daha fazla alır. Şöyle. Şöyle elimizde yuvarladık mı yuvarlanır arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı tuz ilave edelim suyumuza. Kaynayan suyumuza köftelerimizi ilave edelim arkadaşlar. Şöyle teker teker ilave edelim. Köftelerimiz pişti. Yüzüne çıktı arkadaşlar. Bakın kaynadı mıydı, yüzüne çıktı mıydı? Demek ki pişmiştir. Yüzüne çıkar. Ve alalım artık kevkirle. Küçük. Tekrar atalım arkadaşlar köftelerimizden. Bu şekilde. Bu şekilde hepsini de kaynatacağım. İçliği de bu şekilde kaynıyor. Yağlı da. Köftelerimizi pişirdim. Bu yağlı olanımız. Bu da içli olanımız. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakın.
Şöyle biraz açayım. Şöyle yağısı eriyor. Yağsını şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaynayınca çok güzel oluyor. Bunun tadı daha güzel oluyor arkadaşlar. Bunu daha çok seviyoruz biz. Annemlerin orada biz bundan yerdik. Evlenmeden önce hep bundan yemiştik. Kayınvalidemlere geldik, bundan yedik. Daha çok beğendik. Benim eltimin bir de teyzemin kızı, o da çok seviyor. Hiç yemezmiş aslında ama çok seviyor onu. Bu da içli olanımız arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel oluyor tatlar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olup destek olabilirsiniz. Ücretsiz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.